Entrikeltim. Kız bak bu analarımızın ne arkasından gidilir ne önünden gelinir anam. Bunlar var ya az önce birbirlerinin saçını başını yoluyorlardı. Şimdi oturmuş hiçbir şey olmamış gibi kahve içiyorlar maşallah.
Kız Afet!
He ana.
Orada kikir diyeceğinize kahvenin yanına tulumba, kumariye falan getirin ya.
Ben getiririm anneciğim.
Getir.
Eh, aman eksik kalma kıllık.
Karılar, kalkın kalkın. Seferberlik ilan edildi.
Ne oldu? Savaş mı çıktı yine?
Yok, savaş çıkmadı. Ama Müsellim abim evlenemezse her an savaş çıkartabilirim.
Tövbe bismillah. Hele bir sakin dur da ne oluyor başından bir anlat Türkmen abla.
Müsellim abim şart koştu. Kendi evlenmeden beni ev vermeyecekmiş. Onun için ona birini bulmamız lazım gelir.
Ya Türkmen abla, Müsellim abime kim varır ki?
Ya doğru değil mi? Onun gibi böyle aklı gedik, yarım akıllı bir kalık bulmamız lazım gelir.
Yani ben <laughs> şimdi düşündüm de ya bizim sülalede hiç öyle aklı gidik kimse de yok ki. Yani <laughs> bizim sülale belli sonuçta.
He, olan sülaleni görmezsek inanacağız. Tabii Asiye.
Ay aşk olsun Möteber abla. Ne varmış ki ya bizim sülalede?
Ya karılar lütfen biraz anlayışlı olalım ya. Seferberlik diyeyim ben, acil durum diyeyim. Neden birbirinize laf sokuyorsunuz? Çok ayıp. Bakın şimdi herkes tüm imkanlarını seferber edecek ve abime bir karı bulacağız. Ayşe sen Arap Yarımadası'ndan sorumlusun. Möhteber sen de Güneydoğu Anadolu'dan sorumlusun. Asiye sen, sen de Karadeniz'den sorumlusun. Sen...
Ben de İspanya'ya bakayım mı Türkmen abla?
Evet, senin de Endülüs'e kadar yolun var. Elimizi korkak alıştırmayalım. Nereden kimin çıkacağı hiç belli olmaz. Belki oralarda da bir kalık vardır. Öyle değil mi?
Ya Türkmen abla, o iş öyle ha deyince olur mu? Hem galık olacak, hem kafa gidik olacak. Gerçi kafa gidik olmasa niye galık olsun da?
O ne demek öyle Ayşe? Yani bir insanın kalık olması için illakine kafasının da gedik mi olması gerekiyor? Bazı insanlar için yalnızlık bilinçli bir tercihtir cahallar.
He. <laughs> Ben onu anladım Türkmen abla zaten. Sen ondan sebep ha böyle eteklerin tutuşmuş gibi Müsellim abimi evlendirmeye çalışıyorsun değil mi?
Yok. Ondan sebep değil Asiye. Eğer ki Müsellim abim evlenemezse sizin etekleriniz tutuşacak da ondan. Neden biliyor musunuz? Çünkü o zaman gerçek bir görümce nasıl olunacakmış ben size onu göstereceğim. Hepinize kök söktüreceğim, gök! Anlaşıldı mı?
He, anlaşıldı.
Ee, o zaman şimdi bana orta şekerli sade bir Türk kahvesi getirin.
Ben ne yapayım halacığım?
Aklıma.
Kılıklı her şeyi atlıyor ya.
Şapırdatma.